Günaydın arkadaşlar. Bugün de yorgan sırayacağım. Türkiye'de kalıyorum. İzine geldim. Yorganlarım vardı. Yorganları sırayacağım. Yorganın şeyleri yıkadım. Yününü. Yorganlarımı yününü yıkadım. Bunlar eski yorganlarımdı arkadaşlar. Aynı bunu böyleydi. Söktüm. Bunları da daha sökeceğim. Bunları da sökeceğim arkadaşlar. Tazeleyeceğim, hepsini yıkayacağım. Şimdi o yorgan, bu yorgan. Şimdi bunun tersini çeviriyorum. Mitillerimi de yıkadım. Bez diyeyim mesela, mesela bazı yer mitil demez de. Bezlerimi yıkadım arkadaşlar. Makineye attım. Ozan suyuna ısladım. Güzel oldu. Şimdi yorganlarımı yeniden tazeliyorum. O deminki gösterdiğim yorganın aynısı. O da sökülecek. O gösterdiğim yorganı da sökeceğim. Tazeleyeceğim. Onları hep tazeleyeceğim. Şimdi düz tarafını sermiyor. İçinin tersini. Dikim yerini seriyor böyle. Ben dikimini tam getireyim de niye gelmiyor? Aslında ütülesem daha mı iyiydi? Bak ütü, <laughs> ütüye de şey yok. Tam düzdü. Arkadaşlar ben yünlerimi tartmıyorum. Yıkadım. Diktim. Unuttum. Şimdi el kararıyla döşeyeceğim. Fazla da atmayacağım. İnce olsun arkadaşlar. Sıcakta yatılmıyor. Ama yünlerimi geri tazeledim. Yumuşatıcıyla neyle yün tozu varmış arkadaşlar. Bayağı da büyük bile değil. Yorgan bile. Tek kişilik gibi sanki. Getirdim Fransa'dan birkaç yorganlarım vardı. beş altı getirdim ama seneye çocuklarım gelir. Şimdi diyorlar gençler, yün mü kaldı? Yünle niye oynuyorsun diyorlar ama olsun, evinde bulunsun. Hı. Dinane neyle güzeldir hep bir diktim, bir de dinane çırptım. Hmm. Dışarıda kalan yün de bunun. Bak ne kadar kalacak görüyor musun?
Çok seyrek şey yapacağım arkadaşlar. İnce. Böyle araları hiç açık da kalmasın. Elin ayarıyla ben hiç tartmıyorum. Hangi yorgan olursa olsun tartmıyorum. Göz kararı da iyi de geliyor. Çok yatıyor. Arkadaşlar ortasını boş bırakıyorum. O sırıdıkça geliyor. Arkadaşlar bak gün şu an için elim ayarıyla iyi, tamam. Orada bak az kaldı. Bir yorgandan, sırdığım yorgandan, söktüğüm yorgandan. Daha bu kadar yün da o söktüğü bu yorgandan kaldı. Bak önceki söktüğüm hali bu yün da çok ama basılı. O da ondan kaldı, bırak atmıyorum. Çok kalın oluyor. Onu da yastık yaparım. Gene yorgan yaparım. Şu an içeri elim ayarıyla yeter. O önceki hali. Şuna fazla bile. Sıcakta yatırmıyor. Şimdi döndüreceğim. Arkadaşlar ağız tarafı orası açık. Burası arka tarafına geliyor. Tersini serdiydim. Şimdi döndürüyor. Bu ağız tarafı orada. Yünleri böyle içine bükerekten böyle kıvratarak da yünlerimizi dışta yünlerimizi böyle içine alalım. Kıvratacak.
Yani bir tarafında da döndürebilirsin. Arkadaşlar bir ağzına geldim. Bu yünlerimizi böyle içine alıyor. Bunu gösterdim. Buradan üst üst şeyini, bezini alıp alt bezini alta çekiyorum. Buraları göster. Alt bezi alta çekiyorum. Üst tane bu yanı döndürerekten yorganımızı döndürecek. Bunu da aynısını üst katı üstte, alt taraftan alta döndürerek de gülbedim bakmasın. Bak böyle. Bak bez geri nasıl döndü. Bezim tersineydi. Ters yapmışım yok. Olmuyor canım. Bayağı bir yorgan yüzü küçük geldi, küçüldü mü sen? Birer kişilik. Böyle köşelerde yünlerini güzel getireceğim. O ilanda yün arkadaşlar bundan artırdım. Artırmam için değil, kalın sevmiyorum. Ha sıcakta birer pikeyle yatıyor. Ha bunlar gene kışa denk gelir. Çoluk çocuk yani gelirler yatarlar. Heh. Hazır arkadaşlar. Her tarafında biri olması gerekiyor şeyle. Dinem nerede bu dinem vardı. Ah yoruldum. Kişi işte. Hiç dinem yaptım. He? Bir basayım geri geri kapat da bir şey. Ne bu ya? Yok çektim ya burada lan. Neyse şunu sen şöyle bak. Şunlar da şöyle işte kabalarına vurayım arkadaşlar böyle. Hani yünler, yün bayağı bir kaba ya.
Ben ağzını dikerim. Evimin içinde ağır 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 sırırım. Allah hayret bir şey. Yani bulamadım. Hemen hemen bir yorganı daha artırdım diyeyim. Arkadaşlar ağzını dikelim. Görüşürüz. Arkadaşlar ağzını diktim böyle. Ağzını bitirdim. Şimdi diktiğim yerden başlıyorum. Şu köşelerine de iyi yünleri böyle çekeceksin. Böyle buradan da başlıyorum. İnce şöyle ince de altına iğneyi batırdığım gibi hemen yukarı veriyorum. Elime iğne dahi değmez. İğneyi batırıyorum altına. Elime dahi değmez hemen yukarı veriyorum. Çok da kalın da siyah olmayacak, ince olacak. Ne kadar ince atarsam o kadar iyi olur. Çok kalın atmayacağım. İğneyi buradan aynı sırasından batırıyorum. Alta elime değdiğiyle bir yukarı iğneyi yukarı veriyor. Buradan batırıyorum. Altta elime değdiğiyle. Arkadaşlar böyle altı da şuraya gidiyor. Bu kadar inceliği olacak. Altı da bak o kadar değil. Altlar da ince. Çok kalın da iyi olmuyor. İğnemizi böyle çektik. Biraz da sıkacak. İyi olsun böyle sıkı. Ucuna böyle basaraktan burada yünümü böyle buraya köşelerine çeke çeke buradan elim altına batırıp batırmaz hemen yukarı veriyor. Her zaman böyle elinden iğneyle yünümü çekeceksin. Alta batırdığım gibi yukarı veriyor.
Öbürkü yorganlarımda arkadaşlar, izleyicilerim yazmış ki yenge sana göre bakaraktan sır yok diye. Ne mutlu sizler de benden öğreniyorsanız. Yoksa dikmeye verecektim ama gene dedim boştayım, geldim sırayım. İkinci neyle de geleceğim, biraz bundan bir gideyim. Böyle boşlara yünlerinizi çekeceksiniz. Böyle çekeceğim. Neresi boşsa. Altta batırdığım gibi hemen yukarı veriyor. Yine elime değiyor altta. Yün diktiğim için bayağı bir kaba ama o dikince iner. Mitil de çok güzel inceymiş. İnşallah hemen kolayca dikerim. Köşelerine, bura bak köşeler boş duruyor. Ama yününü kendim çekeceğim böyle. Köşelerini dolduracağım. Köşelerini ne kadar güzel doldurursan yorganın güzel durur. Halının üstünde serli olsa kaymaz. Belki parkenin üstünde olduğu için yorgan çok o yana yana.
Böyle de tutuyorum. Arkadaşlar birinci sıramı diktim. Biraz da çekeceksen iyi olur. Çok da gevşek de bırakmayacağım. Çok aşırı da sıkmayacağım. Orta. Şimdi ikinci iğnemle geliyor. O iğne orada bekliyor. İkinci iğneyle geleceğim. Üçle de gelebilirim. Üçle de sırıyor. Böyle sırayarak da ipliklerimi de ikiye katladım arkadaşlar. Bir kat değil, iki kat. Çünkü bir kat ince olur. Hem kullanışı tez bir şeyde. İpliğimi de ikiye katladım. Böyle arasının mesafesini çok kalın da olmasın. Dur. Şurayı da göstereyim mi? Biraz durdur sonra şey derim. Arkadaşlar böyle sırayacağım. Biraz sırıdıkça dönem dönem size gösteririm. Görüşürüz.